Evet arkadaşlar, herkese öncelikle merhabalar. Bu videoda nesne tabanlı programı, yani statik anahtar kelimesini kullanarak ufak bir okul giriş projesi yapacağız. Yani okula giren öğrencileri simüle eden bir basit bir program yazacağız. Takip ettiğim kurstaki bir projeden esinlenerek yapmaya çalışacağım. Öncelikle yani şunun altında başlatabiliriz. Java class diyelim. Öğrenci class'ı diyelim. Bu niye buraya geldi? Şimdi şunu şöyle alalım. Bunu da ben buraya yapıştırayım. Hı. Ops, ne yaptım? Hemen dönüyorum. Devam ediyoruz. Evet. Şimdi öncelikle değişkenlerimizi belirleyeceğiz. Şimdi private static integer okula diyelim ki students entered university diyelim. Yani okula giren öğrenci sayısı diyelim. Students entered, ya okula giren öğrenci, şuraya da bir de numbers diyelim ve sıfırdan başlatalım. Şimdi amacımız bunu saydırmak. Peki statiğin burada amacı ne? Statik burada şu işe yarıyor. Şimdi her nesne oluşturulduğunda biz bunun bir artmasını isteyeceğiz. İşte 1 olacak, 2 olacak, 3 olacak, 4 olacak vesaire. Statik yapmazsak biz burada her nesne oluşturduğumuzda bu hep sıfırdan başlayacak ve 1 olacak ve daha artmayacak. Yani hep sıfır olacak. Yani hep sürekli sıfırdan başlayacak. Statik yapmamızın diğer amacı da hani sınıf içerisinde her yerden ulaşılır kılmak ve bunun bir bir artmasını yarıyor. Yani statik olmasa hep sıfırdan başlardı. Statik olarak artıyor çünkü. Bir diğer değişkenimiz işte private string student name diyelim. Bir de diğeri de private string ne diyelim? Student department diyelim. Bir de bölümünü alalım. Bu kadarını aldık. Şimdi bunun getter setter'larını hemen hızlıca bir önceki videoda gösterdiğim gibi insert code diyelim. Constructor'ını önce tanımlayalım. Alalım. Tamam.
<clears throat> Ve getter setter'ları getirelim. Constructor'ı getirdik. Insert code diyelim. Getter setter. Hepsini seçelim. Getirdik. Şimdi gördüğünüz gibi statik olan, yani get student entered a unit number'da statik olarak oluştur. Diğerlerinde statik yok. Ve fark ettiyseniz bunu this anahtar kelimesine yer. Mesela diğer setlerde bakıyorsunuz. Yani setlerde bakınca görüyorsunuz ki this deyip bunu referans veriyor. Ama yani yaratılan obje, nesnenin şeyini ifade ediyor burası. Ama burada fark ettiyseniz direkt class'ın özelliğini işaret etmiş. Yani bunu bir sadece tek başına bir şey gibi almış. Yani burası her oluşturulduğunda olacak. Burası da şey gibi düşünülmüş. Yani bu özellik bir defa yaratıldı, okey, öyle kalacak. Ve her yaratılan, şimdi her nesne demiştik constructor neydi? Nesne tabanlı programlamada bir class'tan nesne ürettiğimiz zaman, bir class'tan bir nesne türettiğimiz zaman çalışan ilk kod bloğu constructor'larda. O yüzden mesela biz sayısının artmasını istiyoruz ya. Students get unit number'ı bir bir arttıracağız. Yani her bir nesne yaratıldığında burası bir bir artacak işte. Birinci nesne yaratıldı, 0 oldu 1, 2, 3 öyle şekilde gidecek. Sonrasında bir de bize bir çıktıyı veren bir şey yazalım. Diyelim ki public void get student info diyelim. Ve şunu şöyle yapalım. String get info diyelim. Ne diyelim? Diyelim ki student entered unit number hemen bir kafamda tasarlayıp geliyorum. Diyelim ki işte mesela birinci olacak ya. Birinci numaralı, numaralı demeyelim de diyelim ki hani şimdi bu atıyorum bizim üniversitemize girecek işte birinci, ikinci, üçüncü öğrenciler olacak, böyle count saydırmak istiyoruz ya. Öğrencimiz okula giriş yapmıştır diyelim. Üniversiteye giriş yapmıştır diyelim. Sonrasında bir nokta koyalım. Ters slash n diyelim. Artı diyelim, aşağı geçelim. O kadar aşağı geçmeyelim.
Adı diyelim. Artı student name artı bölümü diyelim. Burada niye Türkçe yazdım ben acaba? İngilizce yazalım. Yani sonuçta student has entered to our university diyelim. Name, department, şöyle artı diyelim. Student department dedik ve kapattık ve sonrasında sout'ta burayı ne yapalım? Yazdıralım. Get student info diyelim. Hani get info, tamam. Şimdi devam edelim. Yapımızı oluşturduk. Şimdi çıktıyı almak için bir tane de main class'ı yaratalım burada. Main öğrenci diyelim. Biraz saçma bir gördüğünüz üzere bir yapım var da kafam karışmasın diye yapıyorum. Burada biraz hastayım. İsteksiz gibi duyuluyorsam kusura bakmayın. Şimdi biz burada main class'ımızı yaratalım. Main class'ın da statik olarak oluştuğuna dikkat edelim. Şimdi öğrenci class'ımızdan nesne yaratalım. Öğrenci. <laughs> Keşke bunun adını da student yapsaydım. Neyse. Student 1 diyelim. New öğrenci. Açtık parantez, kapattık. Şimdi görüldüğü üzere bizden required string string diyor. Yani biz öncelikle bize iki tane değer bekliyor. Ne diyelim? Öğrencinin ismini yollayalım. Diyelim ki Sami Tekinoğlu diyelim. Bölümü de ne olsun? Enformatik. İkinci öğrencim 3 tane öğrenci oluşturmak istiyorum ben. Hemen böyle copy paste yapalım. Student 2 olsun. Oops. Bu da student 3 olsun. Burasının adı ne olsun? Kuzey Kaplan olsun. Bölümü yazılım mühendisliği olsun. Ya da direkt şey yapalım, İngilizce girelim. Informatics diyelim. Ya da Türkçe kalsın, çok önemli değil. Yazılım mühendisliği olsun. Olsun. Üçüncünün adı da ne olsun? Veli Küçük olsun. Onun da bölümü Matematik ya da düz işletme yazalım. Tamam. Şimdi nesnemizi yarattık. Öncelikle diyelim ki üniversitemize giriş yapan öğrenci sayısı diyelim. Burayı İngilizce direkt tanıyalım. Numbers of students entered our university diyelim. Artı öğrenci nokta pardon, şunu çağıracağız. Yani get students entered in number, her yerden erişebiliyoruz demiştik. Ve sonrasında student 1 nokta get student info, her biri için bunların değerlerini de bastıralım. Çalışması gerekiyor yanlış kodlamadıysak. Hemen deneyelim. Evet, numbers of students entered our university. 3 kişi üniversiteye giriş yapmış. Third student. Şimdi biz bunu en son 3 olarak bıraktık diye muhtemelen bizim yani ben bunu 1 1 gider diye sanıyordum ama bu şu an en son değeri alıyor. Anladım. Tamam. O zaman şey diyelim burada. Şurayı silelim. Şurayı da silelim. Yani burada en son değeri alıyor. Çünkü 3 tane nesne biz burada yarattık ya. Yani şu an şimdi ben bunu buradan alıp tek tek koysam çalışacak. Nedeni şimdi bu. Şimdi birinci öğrenci yarattık. Burası 1 oldu. İkinci yarattık. 2 oldu. Üçüncü yarattık. 3 oldu değil mi? Şimdi ben burada bunu şu an en son bu şuradaki değer 3 olarak kaldığı için her çağırdığımızda 3 olacak. O zaman şunu şöyle yapalım. Şurayı ben düzeltmeyeyim. Hemen geri çekeyim yaptıklarımı. Bunu her öğrenciyi oluşturduktan sonra yapalım. Görüldüğü üzere hani hiçbir sıkıntı olmayacak. Burada ben bunu CTRL X yapayım. Neden öyle yaptım? Şöyle yapalım. CTRL X. Bir de şöyle yapalım. Bir de şuraya da bir sout diyelim. Şöyle bir çizgi koyalım. Şimdi çalıştıralım. Bakın. Ups, şurada bir noktamızı koyalım.
Hı. Birinci öğrenci üniversiteye giriş yaptı. İsim Sami Tekinoğlu, Departmanı Enformatik. İkinci öğrenci giriş yaptı. İsmi Kuzey Kaplan, yazılım mühendisliği okuyor. Üçüncüsü Veli Küçük, Departman İşletme. Sonrasında da gördüğünüz gibi number of students entered our university. Yani o bölüme giren, üniversiteye giren öğrenci sayısı. Bu şekilde ufak bir okula giriş projesi yaptık nesne tabanlı programlamayla. Birkaç tane daha böyle proje yapmaya devam edeceğiz. Burada dikkat edilmesi gereken özet olarak şöyle söyleyebiliriz. Statik anahtar kelimesi. Yani eğer mesela bir projede diyelim bir şey üstüne çalışıyorsunuz. Yani internetten ve kurstan dinlediğim kadarıyla özet geçiyorum bu arada. Açıklama kısmına da tekrar kursun linkini koyarım. Diyelim ki bir değeriniz var ve siz bunun hani her bu sınıftan her üretilen nesne için değerin artmasını istiyorsunuz. Buraya statik koymak zorundasınız. Yani diyelim ki şey istiyorsunuz. Yani her buradan bir nesne türetildiğinde buranın bir artmasını, azalması, işte ne bileyim bir şeyle çarpmasını, eksilmesini, bölünmesini statikle oluşturmak zorundasınız. Eğer burada statik yapmazsak görüldüğü gibi zaten buralarda sıkıntı çıkacak. Çünkü statik oluşturduğu için bunun getter setter'larını statik olarak oluşturuyor. Ve işte atıyorum mesela bunun statiğini silsek ve burada yapsak görüldüğü üzere zaten burada da hatalar alıyoruz. Burada da hatalar alıyoruz. O yüzden böyle bir şeyiniz varsa yani bir bir artmasını istiyoruz her yaratıldığında. Olmasaydı hep sıfır olarak başlardı. Yani burası statik olmasaydı bu değer hep sıfır olarak başlardı her nesne yaratıldığında. Yani birinci öğrenciyi yarattık. Bir olurdu. İkinciyi yarattığımızda tekrar sıfırdan başlayıp tekrar bir olurdu. Bu işe yarıyor. Ve statik anahtar kelimesi diğer özelliği de sınıf içerisinde her yerden ulaşmamıza olanak sağlıyor. Yani şimdi biz normalde tamam bunları bir saniye. Şimdi biz buradaki getter setter'lara nesne üzerinden erişiyoruz ama burada dikkat ettiyseniz şurada nesne yaratmadan çağırdık. Yani buradaki statik anahtar kelimesi bize şunu sağladı. Nesne yaratmadan direkt class ismiyle çağırmamıza olanak sağladı bu değeri diyelim. Bu şekilde bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.